Yayın konuğumuz Sultangazi Belediye Başkanı Abdurrahman Dursun Beyefendi olacak.
Nehirden denize özgür Filistin.
Yayınımıza hoş geldiniz.
Evet, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum sözlerin başında. Biraz önce sizin de ifade ettiğiniz gibi iki bin yirmi dört yılında bütün dünyaya İstanbul'dan güçlü bir mesaj vermemiz gerekiyordu. Ve Ayasofya'da milyonlar buluştu.
Sevgili kardeşlerimiz, değerli İstanbullular, bugün
Sabah namazını eda ettiler ve sonra da Galata Köprüsü'ne yine milyonlar akın etti.
burada tek ses, tek nefes olabilmek için, buradan güzel bir görüntü verebilmek için takvim yapraklarının değiştiği iki bin dört yılının ilk sabahında sabah namazının ardından hep beraber Galata Köprüsü'nde tüm şehitlerimiz için, Filistin'de yaşanan zulme dur demek için, İsrail'e lanet etmek için burada toplanmış bulunmaktayız.
Ve bugün iki bin yirmi dört yılının başlangıcında bu sesin verilmesi, Filistin halkının yanında olduğumuzun, mazlumun yanında olduğumuzun gösterilmesi İstanbul için, Türkiye için çok önemliydi. Çünkü mazlum coğrafyaların hepsinin gözü İstanbul'da, Türkiye'de, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan üzerinde. Cumhurbaşkanımız bir ses çıkartsa da zulmün karşısında durmayanların da zulmün karşısında durmasını bekleyen milyonlar var. Ve bugün yediden yetmiş yediye milyonlar İstanbul'dan güçlü bir ses çıkarttılar.
Siz saygıdeğer hanımefendilere, beyefendilere, abilerimize, ablalarımıza, İstanbullulara hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz.
Bu sesin bütün dünyada yankılanacağına ben gönülden inanıyorum. Ve şunu net olarak ifade edeyim. Sadece hükümetler silah güçleriyle veya fiziki güçleriyle güçlü olmazlar.
Yokuşlar kaybolur.
Toplumsal baskı da çok büyük bir güçtür.
Vicdanların çığlığı,
İstanbul'da olduğu gibi Madrid'de, New York'ta, Londra'da yapılan gösteriler de esasında hükümetlere karşı çok güçlü bir ses çıkarıyorlar.
insanların vicdanı olmak için burada toplanmış bulunmaktayız.
Ve ben eminim ki Amerikan lideri de İngiltere lideri de bu güçlü ses devam ettiği müddetçe Birleşmiş Milletler'de Filistin'in yanında dururken, Birleşmiş Milletler'de ellerini Filistin'e karşı kaldırırken çok daha dikkatli olacaklarına gönülden inanıyorum.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Nehirden denize özgür Filistin.
Ve şunu gönülden ifade ediyorum ki inşallah iki bin yirmi dört yılı mazlumların yılı olsun.
Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık.
Filistin halkı bağımsız bir devlet olarak ortaya çıksın ve artık İsrail'in bu zulmü bitsin istiyoruz. Ve biz bugün burada bunun için varız.
Kudüs bizimdir, bizim kalacak.
Milyonlar bunun için var. Güçlü bir ses çıktığı takdirde ki bugün bu güçlü sesi İstanbul'da gördük. Bütün dünyada mazlumların rahat bir nefes alacağına gönülden inanıyorum.
Şimdi de sözlerinin en güzeli Kur'an-ı Kerim tilavetinde bulunmak üzere Avcılar Fatih Sultan Mehmet İmam Hatip Lisesi mezunlarımızdan Hafız Yusuf Bozkurt, buyurun Yusuf Bey.
Güzel bir yıl olsun istiyorum iki bin yirmi dört yılı. Özellikle mazlumların bu zulümden kurtulduğu bir yıl olsun istiyorum. Artık yapılan işler karşısında, yani zalimlerin yapmış olduğu işlerin de yanlarına kalmamasını diliyorum. Mutlulukla, huzurla, barışla geçen bir yıl olmasını diliyorum.
أعوذ بالله من الشيطان.
Efendim çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Çok sağ olun efendim.